2014'te Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü tarafından yılın 100 basın kahramanı listesinde yerini aldı. Yayınlanmış 9 kitabı var. Ödüllerinin sayısını kendisi de bilmiyordur diye tahmin ediyorum. Kendisine akılcı, bilgiye dayanan, ülkemiz insanının sorunlarını vicdanıyla değerlendiren sorumlu, duyarlı gazeteciliği için teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Sayın İsmail Saymaz'a ödülünü vermek üzere 24. dönem CHP Ankara Milletvekili Sayın Sinan Aygün'ü davet ediyorum.
Herkese merhaba. <laughs> Yaklaşık 20 yıldır muhabirlik yapıyorum. Çok sayıda haber yaptım ve bu haberlerim bazen ödüllendirildi. Çok teşekkür ederim herkese. Düşündüm mesela ben ne haberi yapmışım ve ne ödül almışım onu düşündüm. İlk ödülümü Tabip Odası vermiş bana, gerekçesi cezaevinde öldürülen bir gencin hikayesini yazdığım içinmiş. Engin Çeber adlı mahkumun Bayrampaşa cezaevinde öldürülmesi üzerine yaptığım haber sonrası 2009 yılında bir ödül almışım. 2010'da İlhan Cihaner tutukluymuş. İlhan Cihaner'in tutukluyken hikayesini yazdığım için bu kez bana Metin Göktepe ödülü verilmiş. Metin Göktepe, hatırlarsınız 96 yılında işkence sonucu öldürülen bir gazetecimizdi. Genç bir muhabirdi. Benim de şimdi aynı güzergahta haber yaptığım alanda haber yapan bir gazeteciydi. 2011'de polis şiddeti üzerine yaptığım haberlerden ötürü İnsan Hakları Derneği Ayşenur Zarakolu ödülü almışım. Ayşenur Zarakolu gazetecilik ve insan hakları mücadelesi boyunca bir sürgünden bir sürgüne, bir eziyetten bir eziyete sürülmüş, kovulmuş, itilmiş, kakılmış bir isimdi. Kendisi bir hastalık sonucunda hayatını kaybetmiş ve anısına bu ödül verilmişti. 2014'te az önce bahsedildi Ali İsmail Korkmaz'ın son anlarını, dövülürken görülen son anlarına ilişkin görüntüleri yayınladığım için o tarihte Abdi İpekçi ödülü almışım. Abdi İpekçi 79 yılında, 1 Şubat 79 yılında sokakta vurularak, Nişantaşı'nda arabasında vurularak katledilmişti. 2015 yılında bu kez iş kazaları ve benzeri haberler yaptığım için Elektrik Mühendisleri Odası Hasan Balıkçı onur ödülü vermiş bana. Hasan Balıkçı 2002 yılında elektrik kaçağına karşı mücadele ederken mafya tarafından öldürülmüş bir demokrat, namuslu elektrik teknisyeniydi.
Bu yıl çok teşekkür ederim Necip Hablemitoğlu o toplumsal duyarlılık ödülüne layık görüldüm haberlerden ötürü. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Kendimi çok onore edilmiş hissettim. Ve bu ödüle layık görülmekten ötürü gerçekten gazetecilik emeğimin ve katkılarımın bir anlamı olduğunu hissetmiş oldum. Yarın 19 Aralık, yarın Yarbay Ali Tatar'ın ölüm yıl dönümü. Zaten Tatar ailesi burada. Kısmet olursa yarın anmaya gideceğiz. Siz de gelin. Öğleden sonra ise ben bu arada anmaya geçmeden şurada okurken fark ettim. Ankara'yı bilmiyorum. İstanbulluyum. Necip Hablemitoğlu Enstitüsü Muammer Aksoy Caddesi'ndeymiş. Muammer Aksoy da 1990 yılında şeriatçılar tarafından katledilen bir aydınımızdı. Bunu geçerken söylemek isterim. Yarın Yarbay Ali Tatar anmasındayız. Öğleden sonra ben Uğur Mumcu Vakfı'nda olacağım. O da 1993 yılında öldürüldü. Nazım Hikmet hayalindeki ülkeyi tarif ederken, hayalindeki sosyalizmi tarif ederken der ki, bir yurttaşlık ödevi sayılması bahtiyarlığın. Böyle tarif eder. Ben aynı hayali paylaşanlardanım. Bahtiyarlığın bir yurttaşlık ödevi sayılması gerektiğini düşünenlerdenim. O hayalin gerçekleştiği ülkede hiç kimse doğal sebepler dışında hayatını kaybetmemeli, hiçbir gazeteci sokakta vurulduğu için örneğin Necip Hablemitoğlu gibi üniversiteden çıkıp evine dönerken arabasından önünde indiğinde öldürüldüğü için hayatını kaybetmemeli ve adı bir ödüle verilmemeli. O hayal ülkesinde örneğin Hasan Balıkçı gibi elektrik kaçağına karşı mücadele ederken öldürülüp anısına bir ödül verilmemeli. Muammer Aksoy gibi adı bir caddeye bu nedenle verilmemeli. Ya da Metin Göktepe gibi Gazi Mahallesi olaylarını takip ederken bir spor salonunda dövülerek öldürüldüğü için anısına bir ödül verilmemeli. İnsanlar doğal yaşamını bitirdikten sonra hayattaki katkılarından ötürü eğer verilecekse anısına bir ödül, eğer sokakta ihtiyaç varsa sokakta bir tabela, eğer bir müzeye adı yaşatılacaksa pekala öyle olmalı. Az önce ifade ettim. Nazım diyor ki bir yurttaşlık ödevi sayılması bahtiyarlığı. O hayale bugün çok uzak olduğumuzun farkındayım. Ama aramızda bu hayali paylaşanların çok olduğunun da farkındayım. Aramızda son kişi kalana kadar bu hayal yaşayacak ve bu hayal için mücadele edecek. Teşekkür ederim.